Bengü Türk ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Leyla Çelik, çevre ekranıyla yine karşınızdayız. Stüdyoda değerli konuğumuz var. Öncelikle konu başlığını aktarmak isterim sizlere. Zirai mücadelenin tanıtımı, tanımı ve zirai mücadelenin tarımsal faaliyetler içerisindeki önemi, zirai mücadele yönetimleri, zirai mücadele uygulamaları ve tespiti gibi önemli konuları değerli konuğum ile konuşacağız. Emekli Daire Başkanı Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Kadir Melan. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, konu başlıklarını
Davetiniz için teşekkür ediyorum. Ee, özellikle bizi dinleyenlere, üreticilerimize de bereketli ürünler, saygılar sunuyorum.
çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun. Evet, bizler de bereketli ürünler olmasını diliyoruz. Evet, konu başlığımı aktardım aslında. Zirai mücadele ile ilgili bahsetmek istiyoruz. Sizlerden dinleyebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ee, önce ben anayasamızdaki bir maddeden bahsetmek istiyorum. Çevre. Zaten başlığınız da çevre.
Tabii.
Herkes sağlıklı bir çevrede yaşamak durumundadır. Çevreyi korumak ve kullanmak anayasamızda vatandaşlara ve devlete yükümlülük getirmiştir. Bu doğrultuda herkesin çalışması gerekir. Bakanlıkların, özellikle herkesin çevreye hassas olması lazım. Çevre dediğimizde çok geniş bir anlamı var. Biz sadece zirai mücadele ve çevreyle ilişkilerini ele alacağız. Zirai mücadelede, tarımsal faaliyetlerde yapılması gereken bir uygulama. Çok geniş bir alanı kapsıyor. Bugün sadece programımızda zirai mücadelede en çok kullanılan kimyasal mücadeleden önce neler yapılması gerekiyor? Onlara değineceğiz. Bunların başında da kültürel tedbirler geliyor. Kültürel tedbirler dediğimiz zaman da işte tohum seçiminden toprak işlemesine kadar birçok faaliyet içeriyor.
Evet hocam, bahsettiğiniz konular aslında değerli ve özel konulardan bir tanesi. Sevre, çevre zirai mücadelede kültürde tedbirler başlığını da ilettiniz. Bunlar nelerdir? Biraz daha açar mısınız lütfen?
Öncelikle işte tohum seçimi, fide seçimi, fidan seçimi çok önemli.
Hı hı.
Uygun fidanın seçilmesi, uygun e, toprakta işleme yapılması ve bunların e, birlikte düşünülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Eğer hastalıklı bir tohum alıp ekersek bitkilerimiz hasta olur. O nedenle öncelikle tohum kullanacaksak sağlıklı tohum olması lazım. Fide kullanacaksak fidenin temiz yerde üretilmiş olması gerekir. İşte fidan dikeceksek, bahçe kuracaksak özellikle toprak analizinin yapılması, o toprakta hangi meyvelerin yetiştirilmesi gerektiğini belirledikten sonra dikim yapılması lazım. Ayrıca mesela bazı bitkiler soğuklama ihtiyacı hisseder. Meyve bahçesi tesis ederken buna çok dikkat etmek lazım. Mesela bin derece soğuklanma isteği olan bir yeri yüz derece soğuklanma olan bir bölgeye diktiğimiz zaman ağaçlar gelişemez, zamanında çiçek açamaz, verim düşer. Dolayısıyla her faaliyet yapacağımız zaman tarım müdürlüklerine, il müdürlüklerine, ilçe müdürlüklerine danışarak ayrıntılı bilgi almak durumundayız.
Yani toprak analizinden bahsettiniz. Bu toprak analizini yaptıktan sonra özellikle uygun tohumu seçmemiz çok önemli bir başlık verdiniz bizlere.
Elbette, elbette.
Diyelim ki toprak analizi yapıldı ve uygun tohum seçilmedi. Şahıs, işte örnek veriyorum, mısır ekmek istemiyor da başka bir ürün ekmek istiyor. Ektikten sonraki yaşadığı problemler nelerdir? Bu yaşadığı problemlerle beraber çevreye etkisi nedir? Herhangi bir zararı olur mu?
Yani eğer uygun olmayan tohumu ekerse tohum hastalıklı olabilir. Hastalıklı bitkiler gelişebilir. Topraktaki canlı zararlılar ortaya çıkıp zararı daha çok yapabilir. Dolayısıyla özellikle meyve bahçelerinde toprak işlemesi ve toprağın analizi, hangi gübreye ne kadar ihtiyacı var onun belirledikten sonra da gübreleme yapılması lazım. Üreticilerimiz genellikle amprik olarak dededen gördükleri gübreyi atmakta. Acaba gerek var mı yok mu? Bir analiz yapılarak bitkinin ihtiyacı olan gübreyi tarlaya, bahçeye attığımız zaman verim gayet güzel olur.
Hocam ben ayrıca yine çevreye değinmek istiyorum. Çünkü ilk başladığımız konu çevreyle alakalıydı.
Evet.
Sizin çevreyle ilgili açıklamanız da çok önemliydi. Çünkü ne kadar önemli olduğunu ve bizim için çok önemli olduğunu bir detayını verdiniz. Şimdi tarım arazilerini kullandıkları zaman çiftçilerimiz özel araçlar kullanıyorlar. O bölgeye ekim yapmaları için ya da toprağı kazmaları için. Şimdi haliyle yol kullanılıyor, bazı bölgeler kullanılıyor, tarlanın içi de kullanılıyor.
Evet.
Bu arazideki kullandıkları araçlarla ilgili nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Çünkü haliyle biz karbon ayak izinden bahsediyoruz, su ayak izinden bahsediyoruz. Burada kullanılan su miktarı var. Bununla ilgili o araçları kullandıkları zaman çevreye zarar verme ihtimalleri yüksek mi?
Elbette hastalıklı bir tarlada işleme yapıldıysa hastalıklar muhakkak traktöre ve ekipmanına bulaşacaktır. Eğer bunu temizlemeden başka bir tarlaya gidip orada işlem yaparsa o hastalık etmenlerini oraya taşımış olacaktır. Dolayısıyla temizlik her şeyin başında geliyor. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek lazım.
Peki hocam, zirai mücadelede uygulamalı ve tespitinden bahsedeceğiz. Bununla ilgili tespitler nelerdir? Kimler yapıyor bu tespitleri?
İl müdürlüklerimiz, ilçe müdürlüklerimiz bu konularda üreticilerimize yardımcı olmaktalar. Ayrıca köylerimizde danışmanlarımız var. Danışman ziraat yüksek mühendislerimiz, mühendislerimiz var. Bunlar kanalıyla çiftçiye eğitimler yapılıyor. Bu eğitimlerle daha güzel faaliyet yapmaları ve üretim yapmaları sağlanıyor.
Sağlanıyor. Peki bu tespitler ve eğitim yapılmadığı zaman ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorlar?
Yani üretici kendi kendine babadan kalma, dededen kalma yöntemlerle yaptığı zaman her zaman e, tarlada zararlıların, hastalıkların olması söz konusu oluyor. Hı hı. Mesela toprak işleme dediniz. Bazı böcekler toprakta kışı geçiriyor. Eğer kışı geçirdiği yerlerde toprak işlemesi yapılmazsa, doğrudan fide, fidan dikimi yapılırsa o zararlar ortaya çıkar. Hı hı. Dolayısıyla toprak işlemesiyle o zararların da bir kısmının yok olması, ölmesi söz konusu. Zarar azaltılır.
Hı hı. Bununla ilgili de tabii ki tespitin yapılması ve çiftçinin de doğaya da özellikle zarar verilmemesi gerekiyor.
Elbette, elbette, elbette.
Peki, tabii buyurun hocam.
Mesela yine başka bir örnek vereyim. Yani budama makası. Budama makasıyla eğer makas her seferinde temizlenmezse, steril hale getirilmezse, dezenfekte edilmezse hastalıklı bir bitki budadığınız zaman sağlam bitkiye de hastalık etmenini taşımanız söz konusu. Dolayısıyla çok hassas olması, olunması gereken konular bunlar.
Hı hı. Bir insanı ameliyat eder gibi bahsediyorsunuz aslında. Orada nasıl bir e, sağlık problemiyle karşılaşmaması gerekiyorsa, doktorlar nasıl dikkat ediyorsa, çiftçinin de ayrıca bitkileri ve toprağı için çok dikkatli olması gerekiyor sanırım.
Aynen, aynen evet.
Budama makası aslında verdiğiniz örneklerin içerisinde basit bir örnek gibi gözüküyor. Bizler baktığımız zaman evimizdeki çiçekleri bile budama makasıyla ya da küçük makaslarla e, işlemlerini yapıyoruz ama sonuçta biz de evimizdeki herhangi bir kullandığımız çiçekte bir rahatsızlık varsa diğerini de geçirmiş oluyoruz. Tabii evdeki çiçeği bir halde kurtarabiliriz ama topraktan bahsediyoruz. Büyük bir yapıdan bahsediyoruz. Bu yapı içerisinde de kullandığımız malzemelerin bile önemli olduğundan bahsettiniz ve ne kadar dikkat edilmesi gerektiğini de söylediniz.
Mesela dal kanseri denen bir hastalık var. Mesela hastalıklı dalları en az bir karış otuz yirmi beş otuz santimetre altından kestiğiniz zaman her dalı keserken steril hale getirmeniz lazım. Eğer oradan başka bir ağaca budamaya gidecekseniz kanser etmenini de taşımış olursunuz. Yani gerçekten çok önemli konular bunlar. Çok dikkat.
Hocam hastalıklardan ve böceklerden bahsediyorsunuz. Doğanın içerisinde aslında böcekler hem koruma amaçlı varlar hem de aslında yok etme amaçlı da varlar. Bunları biraz bahseder misiniz? Neler yapılmalı?
Evet. Şimdi bütün canlılar doğada bir denge içerisinde.
Fakat tarımsal faaliyetlerle, özellikle kimyasal mücadeleyle bu denge bozulmakta ve zararlılar, potansiyel zararlılar zararlı durumuna geçmekte ve her sene zarar yapmaktadır. Dolayısıyla önceden alınacak tedbirlerle bu zararların önüne geçilmesi söz konusu. Mesela patates güvesini ele alalım. Hasat yapıldığı zaman tarlada bekletilmeden doğrudan doğruya depoya alınması lazım patateslerin. Aksi takdirde güveler patatesin üzerine yumurta bırakarak depoya intikal eder ve orada güveler gelişir. Hı hı. O nedenle hemen hasatı mütakip depoya alınması gerekir. Depodaki pencerelerinde güvelerin girmeyeceği şekilde elek telleriyle kapatılması, gizlenmesi lazım. Hı hı. Mesela sera örneğini vereyim. Ben çok sera gezdim ama çok azında çift kapı gördüm. Seralarımızda çift kapı olması lazım. Dış kapıdan girdiğimiz zaman üzerimizde herhangi bir zararlı etmen taşıyorsak onun vantilatörlerle püskürtülmesi, dışarıya atılması ve ondan sonra ikinci bir kapıdan seraya girilmesi lazım. Yine seranın açıklıkları, havalandırma alanlarının da dışarıdan zararların girmeyecek şekilde elek telleriyle kapatılması lazım. Küçük ama çok önemli faaliyetler bunlar.
Patates örneği verdiniz. Günlük hayatımızda çok kullandığımız ürünlerden birisinden yer alıyor zaten.
Evet.
Patatesten bahsettiğimiz zaman birçok ürünümüz var tabii ki ama bu örneğin içerisinde patatese bulaşan herhangi bir hastalık haliyle insanlara da zarar veriyor.
Yok, insana geçen bir <laughs> şey yok.
Geçen bir şey değil mi hocam? Tamam, burada bir konuda o zaman bizleri kurtarmış olduk.
Ama pata, eğer patates depoda yeşillendiyse, filizlendiyse onları tüketmemek lazım. O farklı bir konu.
Tamam, farklı bir konu olarak detaylandırmış olduk. O zaman şu anda bahsettiğimiz konu patateste oluşan şey insanlara herhangi bir zararı olmuyor ama patateste dikkat edilmesi gereken şeyler de var.
Evet.
Özellikle sera alanlarında çift kapının olmasından bahsettiniz.
Çift kapı.
Sera alanına giren kişilerin, çiftçilerin ya da orayla ilgilenen kişilerin özellikle dezenfekte olması gerektiğini, aynı kıyafetleri bir daha kullanmaması gerektiğini ve oranın da e, sağlıklı bir ortamda yaşam sağlamaları gerektiğinin detayını verdiniz.
Tabii. Evet.
Ben şimdi tekrar sizinle zirai mücadele yöntemlerine dönmek istiyorum.
Şimdi,
Bu yöntemlerin detayları nelerdir? Çiftçilerimiz nelere dikkat etmeli? Ya da bu tespitlerin yapılması için neler sunulmalı?
şimdi yine kültürel tedbirlerden bahsedeceğim. Ee, pek yapılmayan, uygulanmayan, belki zor geldiği için, üzerinde dikkatle durulmadığı içindir. Tarladaki hastalıklı bitkilerin imhası, tarlada kalan hasat artıklarının, mesela mısır kurdunu örnek vereyim. Mısır hasat edildikten sonra tarlada kalan sapların içerisinde zararlı larvaları yaşamaktadır. Bazı yerlerde bu saplar kesilip kışın yakılmakta ama arta kalanlar potansiyel bir duruma geçmektedir. Hı hı. Mesela bazı yerlerde zararlının ara konukçusu olan otlar tarla kenarlarında olmaktadır. Bu tarla kenarlarındaki otların imhası da aynı şekilde söz konusu. İmha edilmediği zaman o yabancı otlarda gelişen zararlılar bitkilerimize geçmekte ve zararı daha çok artmaktadır.
Peki bu konuda ilaçlama yapılması gerekiyor mu?
En son noktada eğer zarar durumu söz konusuysa, ekonomik zarar eşiğine gelmişse ilaçlama kaçınılmazdır. Ama ilaçlamada da dikkat edilecek hususlardan başında yine il müdürlüklerine, ilçe müdürlüklerine gidip reçete yazdırmak. Reçeteyle ilgili etiketleri okuyup dozu iyi ayarlamak lazım. Bazı üreticilerimiz hani komşum atmış, etkili olmamış şeklinde konuşarak ben bir kapak attım, bir kapak daha atayım, bir kapak daha atarak mücadelemi yapayım düşüncesi içerisine giriyorlar. Hı hı. Ama bunun sakıncası şu. Ya boşu boşuna ilaç atıyor veyahut da uygun zamanda ilaçlama zamanı gelmeden attığı için etkisiz oluyor. Daha sonra ben ilaç attım ama etkili olmadı. Bunlara çok dikkat etmek gerekiyor.
Tabii bahsettiğimiz konu içerisinde bir tarladan bahsediyoruz, toprak yapımından bahsediyoruz, sonra üretimden bahsediyoruz. Üretimde yaşadıkları herhangi bir sıkıntı varsa bununla ilgili ilaçlamadan bahsediyoruz.
Evet.
İlaçlama ile ilgili de tespitler yapıldıktan sonra eğer uygulama sağlanmazsa bununla ilgili zarara uğrayacaklarını da dile getiriyoruz.
Evet.
Sonrasında tabii ki haliyle zincirleme bu şekilde gelirse ekonomi olarak da problem yaşayacaklar o zaman.
Elbette, elbette.
Bununla ilgili problem yaşayacaklar.
Mesela bazı zararlarla ilgili mesela tuzaklar konuyor, yapışkan tuzaklar veyahut da cezbedici tuzaklar. Sayım yapılarak ilaçlama zamanı belirleniyor ve ilaç uygulaması için üreticilere ihbar ediliyor.
Hı hı.
Zamanı gelmeden erken atılan bir ilaç veyahut da geç yapılan bir kimyasal mücadelenin etkisini beklemek mümkün değil.
Hı hı. Zirai mücadelede ilimizde uygulanması gereken zirai mücadele uygulamaları nerede? Mesela ilimizde bunu yapmak istiyoruz. Çiftçilerimiz neler yapması gerekiyor?
Mesela e, temelde ilk söylediğim şey kültürel tedbirler.
Hı hı.
Bu kültürel tedbirleri aldıktan sonra fiziksel, mekaniksel mücadeleler var. Mesela zararların toplanması, tuzakların kurulması gibi faaliyetler. Bunlarla da olmazsa, bunları da yaptıktan sonra zararlı varsa, hala hastalık varsa işte biyopreparatlar var. Çevreye etkisi en az düzeyde olan, sadece hastalığa veya da zararlıya özelleşmiş etmenler, mesela parazitoidler var, predatörler var. Bunların üretilip salınması söz konusu.
Hı hı.
Ama bunlar da yeterli gelmiyorsa en son kimyasal mücadele. Kimyasal mücadelede de doğru zamanda doğru ilaç ve doğru doz, doğru aletle uygulama.
Evet, bir detayı da aktarmak isterim ben de. İlimizde uygulanan zirai mücadeledeki uygulamalarsa tarla bitkileri, meyve sebze, süs bitkileri, hastalık ve zararlı ile ilgili genel zararlar sanırım tespit ediliyor. Ambar zararları ve yabancı ot kullananlar da tespit ediliyor. Yapılan çalışmalarda ise yönetimli çiftçi mücadelesine entegre olarak da buraya bağlı mı oluyorlar hocam?
Evet.
Zincirleme bu şekilde devam ediyor.
Evet, evet.
Peki birçok sistemden bahsettik. Bununla ilgili tabii ki devletin de birçok desteği var. Ee, özellikle çevre iklimle ilgili de birçok destekler ve eğitimler de var. Ee, bu alanda çalışanlar ya da bu alanda kendi geçimlerini sağlayanlar birçok merkeze bağlı olarak da bilgilendirme sağlayabilirler. Ki toprak yapısından bahsediyoruz. Peki bu sistemin içerisinde iklim değişikliğinin ne kadar etkisi oluyor?
İklim değişikliğinin etkisi şöyle. Her canlının yetiştiği bir iklim şartı var. Eğer sıcaklık artarsa, diyelim ki Akdeniz bölgesinde zarar yapan bir etmen İç Anadolu'ya doğru sıcaklık arttığı için zarar yaptığı alan genişliyor. Veyahut da çok soğuk bir bölgede ise bu daha kontrol altına alınabiliyor. Yani sıcaklıkla yaşam birbirine bağlı. Bitkilerde de aynı durum var. Yani bitkilerin ışıklanma ihtiyacı, su ihtiyacı, gübre ihtiyacı ne kadar önemliyse yetişmesi için böcekler için de aynı şekilde sıcaklık çok önemli.
Hı hı. Çevre iklimle ilgili bununla e, iklimsel şartların bunlarla ilgili de detayları çok çok önemli o zaman.
Elbette.
Bölgesel olarak mı dikkat etmeleri gerekiyor peki?
Tabii. Yani Ege bölgesi ile Akdeniz bölgesi veyahut da Doğu Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi çok farklı.
Hı hı.
Yani bazı hastalıklar mesela nemli bölgelerde çok fazla görülüyor. Buralarda budamaya çok dikkat edilmesi gerekir. Budamanın e, faydası şu: bitkinin rahatça rüzgarla havalanmasını sağlayacak şekilde, mesela bağlarda filiz alma, uç alma, yaprak alma gibi üzümün rahatlıkla havalanabileceği bir şekilde yapılması lazım. Ağaçlarda da yine aynı şekilde düzgün budama yapıldığı zaman rüzgarlar ağacın içinden geçerek nemi kaybeder. Dolayısıyla hastalık etmenleri ortadan kalkar. Çünkü hastalıklar neme bağlı olarak artış yapar, zarar yapar.
Hocam kültürel tedbirlerden bahsettik. Bunu ufak bir şekilde tekrar detaylandırabilir miyiz değerli izleyenlere?
Tabii şimdi öncelikle yetiştireceğimiz bitkiye karar verdikten sonra to- tohumu temiz yerden almalıyız. Fide kullanacaksak fidenin temiz yerden alınması lazım. Bahçe kuracaksak fidanın anacının önemi çok fazla. Dayanıklı anaç üzerine aşılanmış fidanlar kullanmamız lazım. Toprak analizi yaparak o toprakta o meyve ağacı yetişebilir mi, yetişemez mi ona karar vermek lazım. Sonra bazı hastalıklarda sulama çok etkin. Mesela kanserli bir bitkinin suyla temas etmesi halinde hastalık etmeni suyla diğer bitkilere de geçer. Tarlalarda hastalıklı bitkiler varsa biraz önce söylediğim gibi onların toplanıp imha edilmesi çok önemli. Çünkü enfeksiyon tarlada kalan bitkilerde ertesi seneye geçer. Tamamen tarla temizliği çok önemli. Bunları yaptıktan sonra kimyasal mücadeleye belki çoğu yerde gerek kalmadan zirai faaliyeti sürdürebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum efendim katılım sağladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Evet, zirai mücadelenin tanıtımı ve zirai mücadelenin tarımsal faaliyetler içerisindeki önemini ve zirai mücadelede de yöntemleri konuştuk değerli konuğumla. Konuğum Emekli Daire Başkanı Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Kadir Melan'dı. Çevre ekranının burada sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.